Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Arda. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Spotify nasıl indirilir? Bunu göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. İlk önce tarayıcımızı açıyoruz. Ve Spotify indir yazalım. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda arkadaşlar Windows için indir Spotify yazıyor. Bu şeye tıkladım. Sonra arkadaşlar indir butonuna tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi Spotify setup nokta exe kuruldu. Bunu hemen başlatalım. Ee, tarayıcımızı kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, Spotify'ımızı başarılı bir şekilde kurduk. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca like atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.